Çalışmadan çok büyük katkınız var Karapınar okullarında. Bu çalışmadan dolayı bütün hem borsamızın adına hem Karapınar adına sana özellikle çok teşekkürlerimi bildiriyorum.
Eyvallah, eyvallah başkanım.
Bugün Odalar Birliği'mizden gelen bir öğrencilerimiz için bir yardım paketimiz oldu. Onu da sizlerin huzurunda sizlere teslim ederekten öğrencilerimize ulaşmasını sağlamak için sizlere buraya geldiniz, zahmet ettiniz.
Ne demek, ne demek başkanım. Tabii tabii, ne demek başkanım, her zaman.
Allah razı olsun sizden müdürüm.
Eyvallah. Ben de ilçemiz eğitim camiası adına bu desteklerinden dolayı Karapınar Ticaret Borsası'na ve yönetim kurulu üyelerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun müdürüm. Sağ olun, sağ olun.
Buyurun başkanım.
Başkanım bir de buraya bakan mı hafif?
İmza atacağım.
İmzalarken.
Bakayım abi.
Tamam.
Şu geçmiyor. Halil kalemi nerede Halil?
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Memleket için.
Allah kabul etsin.
Eyvallah. Yani borsamız sadece öğrencilerimize desteğin yanı sıra işte diğer laboratuvarlar kısmında, atölyeler kısmında da hakikaten müthiş destekleriniz var. Bunu sahada da öğrencilerimiz görüyoruz, faydalanıyorlar. Emeği geçen herkese, sizlere, yönetim kurulu üyelerinize hakikaten gönülden teşekkürler başkanım.
Tamam.